Herkese yeni bir videodan günaydın arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ee, bizler çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden e, cumartesi. E, ben uyanalı bir saat falan oluyor. Oğlum da sesini duyuyorsunuzdur. Onun da aslında şimdi uykusu geliyor ama e, bakalım uyur mu? E, dediğim gibi pazartesi Akif de evde. E, ve ben <laughs> başlıktan da okuduğunuz üzere bugün annemlere gidiyorum. E, Salzburg'a gideceğim. Ama e, trenle gidiyorum. Yani Zeyd Mirza'yla yalnız gideceğim. Çünkü Akif çalıştığı için ve ben de orada hani uzun kalmak istediğim için bir hafta kalacağım. E, yani şöyle yapacağız aslında. Ben şimdi bugün gideceğim oğlumla trenle. E, ve Akif de cuma günü işten sonra bizim yanımıza gelecek. Ve iki gün birlikte kaldıktan sonra pazar günü de evimize döneceğiz. Genelde böyle yapıyoruz. Çünkü e, cumadan pazara beraber gidince çok kısa oluyor gerçekten. Hani o iki gün nasıl geçiyor hiç anlamıyoruz. Bir de annemler tabii torununu özlüyor. O yüzden ben böyle önden gideceğim. Öyle normalde bu arada hafta, geçen hafta gidecektik iki günlüğüne. Ama sonra dedik ki hani ne gerek var sadece iki günlüğüne. Bir hafta daha bekleyelim dedik. Öyle anlaştık. Saçım da çok tuhaf duruyor. Neyse bağlayacağım zaten. Dün düzleştirmiştim. <laughs> Açık bırakayım dedim. Üstümde hala ev kıyafetlerim falan var. Ee, aslında bayağı bir işim var şimdi benim. Trenim üç saat sonra. Ee, bavullarımı, yani bavulumuz aslında sadece bir tane. Ona başladım ben dün e, akşam ama çok karma karışık koydum. O yüzden şu an bir üstünden geçmem lazım ve e, eksikleri tamamlamam lazım. Onun dışında Zeyd Mirza'nın çantasını da hazırladım sayılır. Sadece sıcak suyunu koyacağım. Ama evi falan süpüreceğim falan filan derken işlerim var yani. Şurada görüyorsunuz. Allah, ha burada. Bavulum açık zaten. Şimdi bir bakalım içinde ne var ne yok. Ona göre artık toparlayacağım eşyaları. Bu arada arkadaşlar bavulumu yapmadan önce sizlere kargom gelmişti. Onları göstereceğim. Paketinden çıkarttım bile. Geçen hafta gelmişti. Şimdi size onları göstermek istiyorum. O kadar bayıldım ki yani çok farklı ürünler çünkü. Mutfak ürünleri yani bardak ve bir tane vazo aldım. <laughs> Ama çok değişik bir vazo. Şimdi hemen sizlere de göstereceğim. Bu sayfadan ilk defa sipariş verdim. Gerçekten öyle Instagram'da gezinirken önümde, önüme çıktı. O yüzden orada gördüm. Hemen gösteriyorum. Evet, ilk başta şu iki tane kahve bardaklarımı göstermek istiyorum. Böyle bir tane mavi aldım. Şöyle gözüküyorlar. Altında tabağı da var ve e, hoşuma giden böyle aynı e, yastık gibi <laughs> durması. Böyle sanki böyle içine çökmüş gibi bayağı tatlı duruyor. Bunun mavi rengi çok hoşuma gitmişti. Bir de pembe rengi çok hoşuma gitmişti. Ama maalesef bitmişti. O yüzden şöyle bir tane alayım dedim. Hani ikisi farklı olsun, böyle kendime böyle kahve yapınca e, güzel farklı bardaklar olur dedim.
Şöyle göstereyim. Gerçekten çok şık duruyor. Bayağı beğendim. Ee, aldığım sayfa bu arada h g home nokta com sayfası. Aşağı size linkini bırakacağım. Bir de sayfadan sizler için indirim kodu, kodu aldım. Eğer sizler de bakmak isterseniz e, H G Akif Rümeysa on ile yüzde on indirim alacaksınız tüm ürünlerde. Ama aşağı yazarım tekrardan. Ondan sonra şöyle iki tane kahve için ım, kaşık aldım. Gördüğünüz gibi böyle detaylı. Bayağı beğendim bunu da. Ama tek iki tane aldım şöyle. Bu arada sayfada fiyatlar bir tık e, pahalı diğer sayfalara göre. Ama onun için de bayağı e, farklı yani. Böyle ürün hiç görmedim normal bir mağazada. Ondan sonra şu bardaklara hemen geçeyim. Şöyle dört tane küçük bardak aldım. Ben aslında bunların bu kadar küçük olduğunu bilmiyordum. Bilseydim uzunluğu alırdım ama olsun. Bunlar da çok güzel. Şöyle altında üç tane e, bacakları var. <laughs> Gold detaylı. Bakın şöyle yan yana koyayım sizler de boy farkını görmeniz için. Bence çok tatlı. Şöyle dört tane aldım. Bayağı beğendim bunu. Bunun içine bence tam cappuccino sığar. Yani latte asla sığmaz da cappuccino veya su servis ederken misafirlere hani yemeğin yanında çok güzel olur diye düşündüm. Ondan sonra vazoma geçiyorum. Vazom çok güzel. Bilmiyorum, belki aranızda beğenmeyenler illaki olur ama şöyle göstereyim. Evet, bu bir vazo arkadaşlar. Keramik, yani taş. Böyle çanta şeklinde. Ben bunu e, televizyon ünitesi için aldım. Normalde e, kahverengini sipariş ettiğimi sanmışım. Sandım yani ama başka renge basmışım. Böyle bir tık turuncu gibi duruyor. Yani tam turuncu değil de görüyorsunuz işte. Bunun içine böyle taze çiçekler mesela veya e, pampas yaprağı çiçeği oluyor ya böyle kurutulmuş. Onlardan böyle koymayı düşünüyorum. Bayağı beğendim ama. Çok tatlı duruyor. Bilmiyorum, hiç böyle bir vazo görmemiştim. Şu şekilde alışverişim. Gerçekten bayağı beğendim. Dediğim gibi sayfaya ekleyeceğim. İndirim kodum H G Akif Rümeysa on. Sizler de bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Ama ben gerçekten yani herhalde tekrar bir sipariş veririm. Önce bir hani pek bir şey vermedim bakmak için kalitesine. Gerçekten de hepsi sağlam çıktı. Ona göre neyse. Şimdi ben bir işlerime geçeyim. Evet, şöyle göstereyim size. Bence şu aldığım muma da çok uydu. Sizce? Bir de içine şöyle uzun çiçekler düşünün. Bence çok güzel durur. Ben beğendim yani. <laughs> Bayağı iyi.
Evet, görüyorsunuz. <laughs> Her şeyi karman çorman koydum buraya böyle. Ama yani bunlar hepsi Zeyd Mirza'nın. Zeyd Mirza'ya korkuyorum az götüreceğim diye ama sonra yarısından fazlasını <laughs> kullanmıyor. Ama ne olur ne olmaz. Şöyle patiklerini de koydum. İki kutu mamasını koydum. Şu Azad'ın şapkası, Azad'a götürüyorum. E, şu tarafı kendimin tarafı yaptım. Kendime de pek bir şey götürmeyeceğim. Çünkü hani bir hafta kalacağım ve dışarı çıksak bile belki iki defa çıkarız. Hani iki dışarı kıyafeti götüreceğim. Zaten evde de kız kardeşimle birlikte giyiniyorum. O yüzden pek götürmeyeceğim. Burada da şimdi Zeyd Mirza'ya kıyafet çıkardım. Yolda giymesi için rahat bir şeyler. Ayakkabısı, hırkası, şöyle bir kazağı var ayıcıklı. Sonra bu kalın çoraplarını giydireceğim. Taytı var ve atleti. Bu şekilde bunları giyecek. O yüzden buraya hazırladım. Bu arada her şeyi böyle düzenli tutmayı seviyorum. Yani hazır olsun istiyorum. Burada da e, şeyimi hazırladım. Daha doğrusu böylece e, götüreceğim muhasebeye. <laughs> Muhasebe işleri için biliyorsunuz e, YouTube vergileri, Instagram vergileri için. E, bunu şimdi valize koyacağım çünkü benim e, muhasebecim orada. O yüzden ona götüreceğim. Bayağı birikti yalnız. Bakalım. Bunu da koyacağım. Öyle yani. Sonra bez falan da koydum ama aslında bunları da mı koysam ya? Çünkü çok koymadım. Bakın orada alırım diye. Şöyle. Hani bunlar bana bir dört gün falan gider de aslında koyabilirim. Çünkü evde bayağı çok bez var. Burada da var. Sanırım burada da var. Aynen. Biraz daha koyarım yer kalırsa. Öylece kapatırım yavaştan. Evet canlar, biz şimdi arabaya bindik. Oğluşum oturmaya çalışıyor. Yat bakayım seni minnak bey. <laughs> Evet, ben de arkadayım. Akif'cim de orada. Birazdan sana elveda veda ediyoruz. <laughs> Evet. Yani çalışmasaydın gelirdin ama artık cuma günü görüşürüz. Beş gün sadece. Beş gün sonra yine beraberiz. Gelirsin cuma günü. Pazarda zaten birlikte döneceğiz. Böyle. Çok mutluyum. Şen oğlum. Ha? Tipe bakın. <laughs> Anne. Evet arkadaşlar, şu an istasyona geldik ve Starbucks'tayız. Kendime e, içecek sipariş verdim. Onu bekliyoruz. Ondan sonra da trene gideceğiz. Akif de burada. Değil mi Akif'ciğim? Şunlar çok tatlı. Bir tanem. Uykusu geldi. Trende kesin uyur. Oğlum baba gidiyor birazdan. Değil mi?
Evet, şu an trene bindik arkadaşlar. Ben beş dakika önce kalktı. İçeceğimi içiyorum. Zeyd Mirza da burada. Yanımda. Uyudu şu an. Beşiğini de buraya koyduk. Yani kolaylıkla çıkarabileceğim inince valizimiz de şurada. Böyle. Gidelim hayırlısıyla. Evet arkadaşlar, biz geldik. <laughs> Salzburg istasyonundayız. Annem bile orada. Beni almaya geldiler. Ee, ben de kısa bir lavaboya girmiştim. Şimdi gidebiliriz. <laughs> Torun ve anneanne kavuştu.
Güzel.
Hello mom.
Mirzos'la sohbet ediyorduk öyle.
<laughs> Oğlum nereye geldin? He?
Dayısı onu bekliyormuş.
Evet, küçük dayı bu sefer bizi almaya gelmemiş.
He, çünkü dedi bu Mirzoş koltuğa otursun.
Değil mi? <laughs> Şunu getirdim oturabilmesi için.
E o zaman dar oluyor.
Değil mi oğlum?
He, üşümez mi? Mesela keşke bunu full sakını niye takmadın?
Fırsat buna olmuyor.
Yine de olur da.
Schwarzis için. Ya zaten evde olacağız ki hep olacak. Değil mi oğlum?
Hoş. Ne kadar güvensiz bu.
Şu maxisini getirdik çünkü araba koltuğu olmadığı için ona göre mecbur.
He. Bazen hani bir yere giderse.
Ama maxi zaten dokuz aya kadar herhalde.
He, onu bir, bir valla bazı bir buçuk yaşına kadar kullanabilir.
<laughs> Aynen. Hadi gidelim.
Azat'ı geçen bindirdi, polis hiçbir şey demedi.
Abi de orada.
Yani daha yasak değil.
Aynen. Hı hı.
Belirli bir süre, kiloya süresi var onun.
Hmm. Gidelim o zaman.
Az Mirzoş Azat dayı bardak kırdı yine.
He, yine mi?
Vallahi simişin önünden aldı fırlattı.
İşte keşfediyor.
Onu çok kötü bir şeyler keşfediyor bu ara.
Kırmayı falan. <laughs> Vallahi.
<laughs> Eşyaları kırıyor çok var.
Abo.
Fırlatıyor.
Neyse.
Ya.
Arkadaşlar biz annemlere geldik. Annem evden çıkmadan hemen şöyle sulu köfte yapmış.
Vallahi nasıl yaptığımı da hiç bilmiyorum.
Ve <laughs> hemen hızlıca yapmış çünkü beni almaya geldiler. Ama gerçekten lezzetli duruyor. Bir de şurada şöyle kanat ve patatesimiz var.
Türklerin vazgeçilmezi.
<laughs> Aynen. O zaman bize afiyet olsun. Yemeğimizi yiyelim. Bu arada Mirzoş da e, yemek yiyor.
Mirzoş'um da yemek yaptı. Tatlı yemek yiyor. Bonus bekliyor.
Aynen. Tatlı patates ve havuç yiyor. Şuradan yemeği teyzesi yediriyor. Değil mi oğlum? <laughs> Öyle de gülüyor. Minnak. Ertesi günden herkese günaydın.
Aferin. Abi de öpsün gel. Aferin.
Oğlum.
Abi öpsün.
Anneciğim bak bir. Hiçbir şey çekemedim, o yüzden bugün devam çekim dedim biraz.
Azat Mimi.
Dayısı hem kardeşiyle hem de yeğeniyle vakit geçiriyor ki.
Vallahi Mirza maşallah tosun gibi olmuş ya. Değil mi Mirza?
Mimi. Mimi bak bir. Mimi'nin uykusu geldi.
Dayısı da yandı öyle.
Azat sen üstümü tüm çikolata yapmışsınız. Sebep?
Mirza'yı da yapmış.
Bakın.
<laughs> Burayı da yapmış Mirza'nın ayağını.
Mirza'yı da yapmışsın.
<laughs>
<gasps> Oğluşum.
Oyuncakta güzel.
Mimi pas vermiyor.
Oğlum.
Ya Azat yaptı.
Azat'ın oyuncaklarını.
Ya. Azat yaptı.
Azat sen hep çikolata yaptın bizi değil mi? He? Ne yapacaksın? Bir, bir öpücük yollasana çikolatalı.
Teyzeye gidecek mi teyzeye? Teyzeye gidecek mi?
Öpücük. Azat.
Teyzeye gidecek mi teyzeye?
Azat öpücük yolla. Şunun tatlılığına bakın. Azat.
No.
Azat bana bak. Alo. Ablaya öpücük yolla bir.
Dayı seni yesin mi? Uykusu mu geldi?
Düttü mü? O düttü değil. O senin tamir eşyaların. Değil mi? Nasıl bakıyor?
Ay, dayı seni yesin.
Mirzoş. Ne oldu?
Dayıyla beraber yatacaklar.
Abo, Mirzoş'un uykusu gelmiş dayı.
Azat'a oyuncak ver. Azat emmemişi ver.
Azat memisini ver.
Ha Mirzoş'un memesini ağzına ver. Azat memesi düşmüş. Seninkini değil Mirzoş'unkini ver. <laughs> O Azat'ın ya.
Evet, Zeyd Mirza uyudu. Size biraz dışarıyı göstereyim dedim. <laughs> Bakın yapraklar ne güzel duruyor. Sonbahar. Bayağı huzur verici ağaçlar. Böyle bir göstereyim dedim ama havalar tabii artık soğuk yani. Buna alışmamız lazım. <laughs> Şöyle. Azat sen de peşime mi geldin? Ne yiyorsun? Azat'ın en sevdiği. Azat bu ne? Himbiya ne? Frambuaz mı? Yoksa ahududu mu? İkisi. Ablaya da ver. Abla da alsın mı? Ablaya ver. Ablaya da ver. Hadi. Dafi. Gelmek istemiyor. Bunları çok seviyor.
Dikkat dur.
Bu arada kahvaltı hazırlığına da başladı. Şöyle bir şeyleri çıkarttık işte.
Vallahi hızlıca bugün hiç öyle bir şey beklemeyin.
Aynen.
Çünkü daha hal herkes hasta.
<laughs> Aynen. Şöyle em, kabağımız bu Zeyd Mirza'nın.
Ama Mirzoş'uma hasta olmayız. Ona yani annesi onu çorba yapıyor.
Evet. O sonra yo kabak seviyor.
Ya da yemek yapıyor. Ne yapıyorsun ona?
Haşlıyorum, eziyorum. Yanına ya havuç ya yeşil kabak. Öyle seviyor.
Ha, yeşil kabak da aldın.
Ha tamam.
Taptaze küçücükler.
<laughs> Valla.
Dur göstereyim.
İyi sonra bundan e, ek gıdasını hazırlarız Zeyd Mirza'nın. Tatlı yani bu kabağı bir de şeyi çok seviyor.
Şöyle küçük taze.
Aa, güzel büyümüş bir de.
He, bir aldım.
Ana bu şeye benziyor. Salatalığa benziyor.
Salatalığa benziyor. Büyük olduğu için rengi değişik.
Ne yazıyor? Zucchini aynen. Böyle yani şimdi kahvaltı yapacağız. Başka da bir şey yapmayız bugün yani. Hava zaten kapalı.
Bilmiyorum bugün artık ne yemek yiyeceğimiz de meşhur. <laughs>
Aynen. O yüzden ben şimdi burada videoyu kapatayım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum ve bir dahaki sefere inşallah görüşmek üzere. Bay bay.
Acız.